Hayırlı cumalar dileyelim. Evet, E C M F akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, cumamıza gidelim arkadaşlar. İnşallah e, cumamızı ihmal etmeyelim. Öyle e, cumamıza gidelim arkadaşlar. Çünkü cuma bırakılmaz arkadaşlar. E, bunu söyleyelim. E, evet, yarınla başlayalım arkadaşlar. Yarın e, bu arada son güncellemedir. Orta Karadeniz'in şöyle batı taraflarında, İç Anadolu'nun doğusunda arkadaşlar. E, Ankara'nın kuzey kesimleri de görüyorsunuz gök gürültülü yağış inşallah yarın bekleniyor. E, Doğu Anadolu sınırlarında kar yağışı olabilir. Evet, e, bu arada arkadaşlar yarınki yağış şöyle kuzeye doğru, Karadeniz'e doğru ilerleme ihtimali var. Akşam saatlerinde Orta Karadeniz'de inşallah Doğu Karadeniz'de gök gürültülü yağış olabilir. Evet, cumartesi yeni bir yağışlı hava dalgası daha inşallah geliyor arkadaşlar. E, Marmara'da, e, Marmara batısında, Ege'de sağanak yağış inşallah görülebilir ki Marmara batısında gök gürültülü. Pazar ise arkadaşlar, evet, İç Anadolu'da, Orta Karadeniz'de de, Do-, e, Karadeniz'in iç kesimlerinde arkadaşlar, İç Anadolu'da, İç Ege'de, e, Marmara komple inşallah gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Evet, e, gök gürültülü sağanak, e, bahar sağanakları inşallah arkadaşlar bekleniyor. Pazar günü daha çok olmak üzere. E, pazartesi de bu arada pazar günkü yağışlar arkadaşlar bir gün içerisinde doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor. Pazartesi tekrar e, gün içerisinde evet, Orta Karadeniz'de yağışlar, yükseklerde kar olabilir. E, iç, içi Marmara'nın güneyde arkadaşlar, Ege tamamında, İç Anadolu'nun e, güney batısında inşallah Batı Karadeniz'de, Karadeniz'in iç taraflarına e, sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar inşallah pazartesi de e, görülebilir gibi görünüyor. E, Salı Ege'de tekrar e, bir yağışlar görülebilir arkadaşlar Marmara batısında. E, bu biraz değişebilir. E, inşallah takip edeceğiz. Evet, e, ayın sekizi itibariyle arkadaşlar yine yağışların aralıklarla bazı bölgelerde devam etmesi bekleniyor. Genel olarak parça bulutlu bir hava bekleniyor. dokuzunda sekizi dokuzu gibi arkadaşlar bir yağışlı dalga gelebilir. Evet, özel yine Marmara'da e, sağanak ve gök gürültülü sağanak e, görülebilir arkadaşlar. sekizi dokuzu gibi. Evet, ardından bir dalga da arkadaşlar ardından doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor. Yağış sistemi kar olarak etkili olabilir. Ardından e, şöyle ayın on üç on dördü on üç on dördü gibi arkadaşlar havanın tekrar e, ısınması bekleniyor. Artık e, Mart ayı tabi ilerliyoruz arkadaşlar. Evvelallah Mart ayı geldi. E, baharın ortasına ilerliyoruz. Artık evvelallah yavaş yavaş ısınıyoruz. Daha çok olmak üzere.
Evet, ardından bir müddet arkadaşlar yağışlı şöyle e, ılık havalar etkili olabilir ki bayağı bir ılık bir hava gidişat bekleniyor ayın e, on üç on dördünden itibaren ki Avrupa'ya bayağı iyi bir sıcak gelmesi bekleniyor. Bize de arkadaşlar evvelallah etkileyebilir. E, komple ayın on üç on dördünden itibaren uzun bir süre arkadaşlar belki e, daha e, etkili olacak şekilde, uzun sürecek şekilde e, ılık havalar görme ihtimalimiz olabilir. Evet, inşallah değer, değerlendireceğiz arkadaşlar. E, ayın sekizi e, hafta sonu ve ayın sekizi dokuzu gibi kuvvetli bir yağışlı hava dalgaları bekleniyor. Gök gürültülü şekilde inşallah değer, e, ayrıntıları vereceğiz arkadaşlar. Yarınki güncellemeleri paylaşmaya devam edeceğiz. İnşallah hepinize iyi hafta sonları e, diliyorum arkadaşlar. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.